Artık Fethullah meselesi, FETÖ meselesi meyvesini vermiş bir ağaç durumundadır. Yani zakum meyveleri verdi. Amerikan ajanı yetiştiriyor. Dünyanın her tarafında C I A'nin, ondan sonra e, İngiliz e, şeyinin istihbaratının ve Yahudi istihbaratın desteğiyle bütün dünyada icraatını yapan bir teşkilattır FETÖ hadisesi. Bugün artık meydana çıkmıştır. Bunun üzerinde konuşacak bir şey yok. Elbette Hüsrev Efendi Hazretleri gibi Risale-i Nur'un mühim bir rüknü, mühim bir elemanı kalben o herifin hain olduğunu tespit eder ve söyler. Bunda hiçbir sıkıntı yoktur. Ehli kalp olan Risale-i Nur talebelerinin hepsi ona yanlış şey bakmıştır yani. Şüpheli bakmıştır. Hepsi. Hepsi şüpheli bakmıştır ama elde delil olmayınca bir şey söylenemiyor. İşte şimdi deliller de ortaya çıktı ki bu adam üç nesli memleketimizde kabiliyeti yüksek gençlerden üç nesli C I A ajanı yaptı. Amerikan ajanı yaptı. Maalesef bunun yaptığı tahribatı dünyada hiçbir ordu Türkiye'ye yapamamıştır. Hiçbir ordu. Üç nesli Amerikan ajanı yaptı. Kendisi de gitti layık olduğu yerde oturuyor şimdi. Bunun üzerine konuşacak bir şey yok. Allah ne münasip görüyorsa o hal ile muamele etsin.